Arkadaşlar günaydın. Size bugün sürprizlerim var. İki tane Halep keçisi aldım. Bu boynuzsuz dişi. Gebe yavruları var. Yavruları anam üstüme çıkıyorlar. Acayip kokuyorlar. Bu da boynuzlu olan erkek. Halep keçisi diyorlar. Halep keçisi ne demek? Büyük ihtimalle Suriye Halep'ten gelmiş. Artık kaç tane doğururlar bilmiyorum. Beni yemek istiyor. Her tarafım kokuyor şu an, üstüme çıktı. Şunun böyle bir sakalları var. Onu da göstereyim size daha yakından. Kameranın arka tarafıyla o daha net gösterir. Şimdi bakın beni yemek istiyor bak. Gel. Her tarafımı yalıyor. Altında sakalı var. Tuttum sakalından. Bir de şey yapmak istiyor, böyle güreşmek istiyor. Burada saçının böyle önü var. Kımıldama. Dur bak. Saçı var şöyle önünde. Altta sakalı var. Sakalından tutarım bak senin. Burada sakalı var. Tek olacak bu, büyüyecek. Gel bakayım. Taşağı var. Erkek tüylü. Bunun da boynuzu yok. Bu da dişi. Bunlar geçen sene doğmuştu arkadaşlar. Size videolarımda göstermiştim zaten bunları ilk videomda. Bunlar 3 çeşit mısır varmış. Bilmem bir tane daha varmış. Ama bunlara Halep keçisi diyorlarmış. Su koymuştum bunlara böyle. Basmış üstüne, suyunu dökmüş. Bunlar da ceviz ağacı. Ceviz ağacının dibine bağladım bunları. Hep yemiş. Çok yaramazlar. Acayip yaramazlar. Bir de bir tane olunca keçiler çok meliyormuş ama iki tane olunca, arkadaş olunca birbirine meylemiyormuş. Buradaki otları da göstereyim şimdi size. Şu karşıda oraya bağladık. Şu an derme çatma bir yer var. Eski tavuk kümesi. Onu güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yapsak daha da güzel olacak. Buradaki otların hepsini yedireceğiz. Tabi aynı esnada da bunlar büyük ihtimalle şu ağaçların hep altlarını yer. Ona göre ayarlayacağız. Portakal ağaçları.
Ceviz ağacı, erik, şurada dut ağacı, incir ağacı. Gel. Bakın güreşiyor. Güreşmek istiyor. Böyle alıştırırsak hep süser. Yapma öyle. Dur bakalım ne yapacak. Bak bakalım yiyeyim diyor ya. Manyak mısın sen? Niye yiyorsun? Sen bunları gece şuradaki yerlerine bağladım. Kapısını da kapattım. Bir geldim gece köpekler vardı. Bir geldim. İkisi de yok. Dedim kesin köpekler yedi. Aldı götürdü. Sonra bir baktım. Yan taraftaki yere girmişler. Aynı yanına. Kapısı açık. Oraya oturmuşlar. Orada yatıyorlar. Bunları Çağatay kardeşimizden aldım. Zaten ilk YouTube videosunda onunla yapmıştım. Zaten keçi videoları böyle gelecek. İzlemek istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Çok muzursun sen ha. Çok muzur. Gözlere bak. Maşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.